Zoho C R M'in hazır Google Ads entegrasyonu, Google Ads yatırımı yapan firmaların reklamların performansını baştan sona kadar detaylı bir şekilde analiz etmesini sağlıyor. Bu entegrasyon sayesinde Zoho C R M'deki ekranlarda müşterilerinizin kampanya bilgisini, hangi arama sorgusuyla geldiğini, cihaz detaylarını, tıklama maliyeti gibi Google Ads bilgilerine erişebilirsiniz. Bu bilgilerin Zoho C R M sisteminizde tutulması ve raporlanabilmesi özelliği sayesinde hangi Google Ads kampanyanızdan ve reklam grubunuzdan ne kadar gelir elde ettiğinizi tamamen Zoho C R M sisteminiz üzerinden raporlamak mümkün oluyor. Böylece Zoho C R M'de yer alan bilgilerden faydalanarak Google Ads üzerindeki reklamlarınızı daha hızlı ve verimli bir şekilde optimize edebilirsiniz.